Rahmetli benim çalıştığım şeyin ismini vermeyeyim. Devamlı yemeklere derdi. İnsanlar fırında pişmeyecek, yaşayacak öğreneceksin derdi. Yani bu, bu gerçek yani. Bizim etimiz dananın kaburga kısmına yapılıyor. Bir iki ilave e, tabii ki gayet şeyleri var. Onları şimdi söyleme, söylersem bu sefer köfte bize gelmezsiniz. Her şeyi açıklamak zorundaysak ona anneme sormam lazım. Ben Coşkun Abraşoğlu, üç Kasım bin dokuz yüz elli bir Bursa Altıparmak doğumluyum. Güzel bir ahşap evimiz vardı Altıparmak'ta. Tabii ki Bursa eskiden güzeldi, yeşillik vardı. Şimdi hiçbir şey kalmadı Allah'a şükür. Dolayısıyla ilk ortaokul, lise derken üniversite yıllarım geçti Ankara Orta Teknik Üniversitesi'nde. Üç köfte, üç ortak bunlar. Hilmi, Avni, Hamdi. Faytoncular Hanı'nda eski İpek Han, şu andaki eski, şu andaki eski İpek Han Faytoncular Hanı diye geçiyor. Orada köfteci Salih'in çırakları. Fakat onlar yangından sonra ayrılıyorlar. İtfaiyenin orada sıra dükkanın arkasında bir yerde üç köfteyi açıyorlar. Üç ortak. Hilmi, Avni, Hamdi. Tabii orası da yıkılınca ben de Avni abiyle birlikte ortak olarak burasını açtık. Dolayısıyla üç köfte şimdilik devam ettiriyoruz. İsim hakkımız var. Patentimiz var hatta. Kayıtlı olarak firmanın kuruluşu bin dokuz yüz otuzlarda gözüküyor. Dolayısıyla o günden bugüne kadar hizmet etmeye çalışıyoruz. Gayemiz müşteriye kaliteli hizmet sunmak, kaliteli ürün, ürün sunmak, her şeyin kalitesi. Tabii köfteler üçer üçer geliyor. üç üç dört porsiyonda on tane var. Bizim köftemiz özeldir. Dananın kaburgasından yapılıyor. Piyazımız özel. Fasulyesi Erzin'den dermason, zeytinyağımız taş baskı sıkma. Özel yoğurdumuz var. O da manda inek karışımı özel bir yoğurdumuz. Gelen aileler çocuklarıyla birlikte geliyor. Çocuklara boyama kitabımız var. Topi top var. E, düdük veriyoruz, balon veriyoruz. Çocukları memnun etmek gayemiz. Çocuklar büyüyünce tekrar bize gelsinler diye. Geçenlerde bir abla geldi yirmi beş yaşında. Sen bana çocukken kitap veriyordun, boyama kitabı veriyordun, şeker veriyordun, hatırlaması yeter. Biz de bazen müşterilere şaka yapıyoruz. Efendim diyoruz, pazar günleri halk günü, köfte herkese bedava ama kapalı diyoruz. Müşteriler gülmesi yeterli oluyor bizim için.
Vallahi köfte her zaman taze yapılıyor. Veterinerler takip ediyor etleri. Bizim etimiz dananın kaburga kısmına yapılıyor. Bir iki ilave e, tabii ki gayet şeyleri var. Onları şimdi söyleme, söylersem bu sefer köfte bize gelmezsiniz. Her şeyi açıklamak zorundaysak ona anneme sormam lazım. Bizim farklı kılan konusu işte üçer üçer gelmesi, taze olması, lezzetin olması önemli olan. Tabii ki yani bunları müşteriye anlatmak zor. Müşteri yedikten sonra kendisi karar veriyor. Ve tabii ki özellikle gayret ettiğimiz konu temiz olması, titiz olması, lezzetli olması ve etin her gün taze yapılması. Bizde et günlük taze geliyor. Kasabımız var. Dolayısıyla her şeye dikkat ediyoruz. Yani köftenin özelliği de etin kaburga kısmından ve her gün taze yapılması. Yani köfte yapıldıktan sonra bir üç dört saat bekleme süresi var. O beklemek zorunda çünkü. Ondan sonra bir de bizim sürekli ızgaramız, kömür ızgarasına yapılıyor köfte yani. Direkt bazıları diyor abi nasıl yapıyorsun falan soruyorlar yani tavadan falan diye. Halbuki bizde bir tava konusu yoktur. Sürekli ızgarada yapılıyor köfte. Şimdi biz sürekli olarak kaliteden dolayı bütün müşterilerimize hizmet ettiğimizde müşteriler tabii ki bütün tanıdıklı eş dostlarına söylüyor. Bir de bütün gurmeler geldi, bize yayın yaptılar. Gazetelerde çıktık, hepsinde çıktık. Tabii bunu görenler geliyor. Rahmetli benim çalıştığım şeyin ismini vermeyeyim. Devamlı yemeklere derdi, insanlar fırında pişmeyecek, yaşayarak öğreneceksin derdi. Yani bu, bu gerçek yani. Şimdi bazen bir şey anlatmakla olmuyor. Bazı şeyleri yaşıyorsun, öğreniyorsun yani. Ama tabii zorla da yaptıramazsın bir şeyi. Tabii, tabii mühendislik disiplinden çok şeyler öğrendik. Onları buraya aksettirmeye çalışıyorum, yani hissettirmeye çalışıyorum. Tabii ki özenli yapmaya çalışıyoruz her şeyi. Çocuklar da çalışan elemanlarımıza dikkat ediyor. Her şeyi uyarıyorum ben onları zaman zaman. Temizlik önemli bir şey tabii. Her konuda öyle. Dolayısıyla müşterilerimiz, bizim esas gayemiz çok büyük reklam değil. Müşteriler kendi reklam yapıyor zaten. Özelliğimiz o. Müşterilere sarı kart olayım vardır. Sarı kartı gösterir. Bazen bir tane kola istiyor, iki kişi içiyor. Abi diyorum olmaz, iki kişi kola içmez, sarı kart ise. Kolaları kime satacağız diyorum. Bazı müşteriler üç beş sene gelmedik abi diyor. O zaman gelmediğin günün parasını alırım diyorum. on bin lira yeter diyorum. Böyle makara, gülmeleri yeter yani. Vallahi şimdi tabii çocukluğumuzun çarşısıyla burası farklı. Şimdi insanlar değişti. Bir kere eskiden çarşı çok kalabalıktı. Biz burada köfte yetiştiremezdik Avni abi varken. Müşteriler kuyruk olurdu. Şimdi tabii o kadar o zaman A V M'ler yoktu. Alışveriş için herkes buraya gelirdi. Yani bayram arifesi bütün kapısı full doluyor. Ben çocukluğumdan biliyorum. Yani yeni açtığımızda, seksen altıda açtığımızda da bizim burada köftede köfte yetişmezdi yani. Biz Arife günü bir, bir, bir Arife günü bayramda, bayram arifesinde burada ikiye kadar köfte sattık. İkide buradan Yeni Kaplıca'ya gittik. Oradan sabah namazına gittik Avni abiler. Hiç unutmuyorum bak. Böyle bir şey olabilir mi? Burası kuyruk olurdu bizde. Esnaf paket alsın falan diye. Ama şimdi Avni abi de dışarı köfte servisini istemez. Neden? Köfte derdi ki dükkanda müşteri gelirken köfte yiyemezse soğursa bu işin tadı kaçar. Gelip burada yesinler derdi. Yani özelliğimiz o. Bir işi, bir işi ne demişler? Başarılı olmak severek yaparsan başarılı olursun yani. Şimdi çocuklar sekiz sekiz buçukta burada oluyorlar. Köfte hazırlığı yapıyorlar. Çünkü bakın salata piyazlar yapılıyor şu anda. Dolayısıyla sekiz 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 buçuk gibi burada oluyorlar. Biz de on bir on bir buçuk gibi oğlumla geliyorum. İşte on bir on bir buçuk gibi hizmete başlıyoruz. Sürekli devamlı hareket. Paket oluyor bazen. Pakete gidiyorlar. Kışın altı altı buçuk, yazın yedi yedi buçuk, sekize kadar bazen iş olursa kalıyoruz yani. Ama yani belki de kalsak on ikiye müşteri gelebilir, olabilir de çarşı kapanıyor zaten. Şimdi herkes diyor ki büyük yer açsana. Ya büyük yer de açabilirdim ben her dakika ama elemanla uğraşmak der, şey dert yani ben en, en lüks bir yerde açardım Üç Köfte. Ama işte buranın nostalji, nostaljik özelliği var yani. Bilemiyorum tabii. Ben Allah ömür versin hangi günlere kadar çalışacağız bilmiyorum yani. Şu ana kadar elimiz ayağımız tutuyor ama yarın ne olur bilemeyiz yani. Tavsiyem şu yani dediğim gibi her yaptığı işte başarılı olmak için severek huzurlu bir şekilde yapmaları lazım. Başka türlü başarılı olunmaz. Benim bütün özelliğim o yani. Severek yaparsan bir işi başarılı olursun.